Sevgili arkadaşlar merhabalar. Biliyorsunuz 13 Ocak tarihi itibariyle BİM mağazalarına gelen grafik tableti sizler için inceledim. Kendim satın aldım ve eski bir grafik tablet kullanıcısı olarak bu ürünü inceledim. Öncesinde Union bir tablet kullanıyorum. Bu da kablosuz bir tablet. Bu daha profesyonel, daha iri boyutta, bunun kutusundan dahi büyük olduğunu görüyorsunuz. Boyutları hakkında fikir vermesi açısından bu piyasadaki en geniş inçli tablet. BİM'in tableti ise şu boyutlarda. Ama bir okul kullanıcısı için, bir öğretmen için, bir öğrenci için bununla da çalıştım ve hiçbir eksiği yok. Yani hassasiyet ve kalem duyarlılığı açısından bu tabletten hiçbir farkı yok. Bu tabletle sadece Photoshop üzerinde grafikerler daha hassas çizimler yapabilirler. Kalemin baskı düzeyiyle bütün tonları burada daha etkin şekilde yakalayabilirsiniz ama biz tabii bu tableti o amaçla kullanmayacağız. Yazı amacıyla kullanacağımız için fazlasıyla yeterli bir tablet olduğunu az önce EBA'daki derslerde uygulama yaptık. Şimdi kutudan tableti çıkardık. Kutu açılımını ben bir daha vakit kaybı olmasın diye yapmıyorum. Kutudan çıkan şey bir adet tablet, bir adet kalem, 4 adet ucu ve çıkarma aparatıyla birlikte bir poşetin içerisinde ve bir adet de bağlantı kablosu. Bu bağlantı kablosu hem tableti şarj ediyor hem de kalemin arka tarafındaki şu kapağı açtığınızda kalemi de şarj ediyor. Bir de dangılımız var. Bu tablet çok ilginçtir ki uzaktan wireless'la yani kablosuz pardon çalışabilen bir tablet. Kablolardan bağımsız olarak çalışabilen bir tablet. Taşıma amaçlı da şurada bir şey var, takabiliyorsunuz. Şimdi kutudan çıkarıp bu tabletin dangle'ını bilgisayarınızın USB girişine taktınız. Ve çalıştırmaya başladığınızda bu çalışmayacaktır. Ekranda hiçbir şekilde bu kalem çalışmayacaktır. Öncelikle şu hazırlıkları yapmamız gerekiyor. Bir de bunun kullanım kılavuzu var tabii ki. Kullanım kılavuzu da içinden çıkıyor. Size tavsiyem öncelikle bu kılavuzu okumanız. Tabii videoyu izliyorsanız ben birçok şeyde size burada ön bir bilgi vermiş olacağım ama tabletiniz taktığınız anda kabloyla da taksanız, dangle'la da kablosuz olarak da taksanız çalışmayacaktır arkadaşlar.
Bunun sebebi çünkü driverlarını yüklemeniz gerekiyor. Windows bu tableti direkt algılamıyor. Diğer bazı tabletleri algılayabiliyor ama bu tableti algılamıyor. Dolayısıyla arkadaşlar burada şöyle bir web sayfası linki verilmiş. Kılavuzda da bu link belirtilmiş. 22mysoundcloud.com adresine girdiğinizde burada Windows hangi işletim sistemini kullanıyorsanız onunla ilgili driver'ı yükleyeceksiniz. Ama öncesinde eğer ki grafik tabletiniz daha önceden bilgisayarınızda başka bir tablet kullanıyorsanız veya herhangi bir tablet driver'ı bilgisayarınızda yüklüyse o zaman arkadaşlar bu grafik tablet kurulmayacaktır. Hata verecektir. Ön hazırlık olarak muhakkak bilgisayarınızda daha önceden yüklenmiş herhangi bir tablet programı varsa bunu kaldırmanız gerekiyor. Yani şöyle bir şey olmuyor arkadaşlar. Ben bu tableti de buraya bilgisayarıma tanıtayım. Başka bir tableti de tanıtayım. Keyfime göre o tablet bu tablet kullanırım gibi bir şey olmuyor. Çünkü bu sürücüler, işletim sisteminin tabletle ilgili sürücüleri çakışıyor. Böyle bir sıkıntı olabilir. O yüzden daha önce kurmadıysanız zaten sorun yok. Direkt bu programı bu siteden indiriyorsunuz. İndirdikten sonra bakın arkadaşlar, indirdikten sonra kurduğunuz zaman, tableti programını kurduğunuz zaman masa üstüne veyahut da işte şu başlat şu kısma bu programın arayüzü gelecektir. Şöyle bir ekranla karşılaşırsınız. Şimdi bu ekranda arkadaşlar tabletin şu yüzey alanının kaçta kaçını kullanıyorsunuz? Bununla ilgili bir şey var burada. Bir program açarak, bir yazı editör programı açarak bir anotator açabilirsiniz. PowerPoint'in yazı şeyini açabilirsiniz. Veyahut da EBA'nın kalemini kurup bilgisayarınızda çalıştırabilirsiniz. Bu aleti test etmeniz için bir yazı editör programına ihtiyacınız var tabii ki. Bunun için en kolayı hemen EBA akıllı kalem programını hemen indirmeniz veyahut da kurmuşsanız başka bir editör programı, onun arayüz ekranına geliyorsunuz ve görüyorsunuz ki şuraya kadar çalışıyor. Yani bu tabletin bir yarısı çalışmıyor, bir kısmı çalışıyor. Burada bu tableti bir de kalibre etmeniz gerekiyor. Yani taktığınız gibi çalışmayan bir tablettir kendisi. Böyle bir driver'ını yükledikten sonra, yani Windows'un normal algılayıcılarıyla diğer birçok tablet çalışabilir ama bunun driver'ını yüklemeden bu çalışmayacaktır. Artı kalibrasyon gerekiyor. Kalibrasyonu da şöyle yapıyorsunuz. Kalem bunun üzerindeyken Burada 3 adet tuş var. 3 adet tuşa birlikte basıyorsunuz. Bu kırmızıya döndüğü anda bırakıyorsunuz. Tabletiniz kalibre olmuştur. Yani özet arkadaşlar, birçok ayarı var. Yapmanız gerekiyor. Şu kullanım kılavuzunu kesinlikle okumanızı tavsiye ediyorum. Baştan sona bununla ilgili bütün bilgileri burada okuyarak tableti kurarsanız o zaman hiçbir sorun olmadığını görürsünüz. Burada akıllı tuşlarımız var. Mesela bir kelime editör programında silgiyi tek bir tuşa yükleyebilirsiniz. Kalemi buraya yüklersiniz. Bir ok çizecekseniz veyahut da bir çizgi çizecekseniz veyahut da fosforlu kalemi bir başka tuşa tanımlayabilirsiniz. Bunlar çok işe yarar. Yani piyasadaki tabletlerde olması gereken en üstün özellikler kablosuz olması özelliği bu küçük canavarda var. Kısa yol tuşları birçok tablette olmayan bu tuşlar bunda var. Gayet de basınç duyarlılığı, kalem hassasiyeti muazzam. Onları da ayarlamayı yine bakın buradan. Buradan nasıl ayarlayacağınızla ilgili kalemin mesela hassasiyetiyle ilgili hemen şurada size bilgi vereyim. Burada şu kalem hassasiyeti, bir saniye programı açayım ben. Mesela burada pen kısmına girdiğiniz zaman burada şu ayar mesela şu off'taydı ve ben yazarken zorluk çekiyordum. Bunu şöyle hassasiyeti artırdım. Şunu da biraz şöyle artırırsanız şimdi bu şartlarla muazzam bir yazı performansı elde edersiniz. Bunları tam ortaya getirin, iki çubuğu da. Tam ortada böyle biraz ortanın bir tık üstünde olurlarsa şimdi tam istediğiniz düzeyde hassasiyette yazı yazmış olursunuz. Programı niye kapattıysak şöyle bir saniye. Burada zaten birçok ayar var. Bunları kurcalayarak bütün ayarları kendi keyfinize göre yapabilirsiniz. Benden bu ürün geçer not aldı. Daha önceden daha kalitelisini kullandığımı söylemiştim. Ama bu da onunla yarışacak düzeyde gayet başarılı. Fiyat performans açısından muazzam. Yani 200 küsür liraya, 230 liraya şöyle bir tablet. Şu anda bunu AliExpress'ten bile getirseniz böyle bir tableti gümrüğüyle falan filanıyla beklemesiyle 300 liranın altında değil. O yüzden tavsiye ediyorum. Alabilirsiniz. Gayet de kullanışlı, memnun kalacağınız bir ürün arkadaşlar. Beni dinlediğiniz için teşekkür ediyorum. Başka ürün videoları da istiyorsanız beğenin, likelayın, abone olun arkadaşlar. Görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hayırlı çalışmalar.